Uyku ilaçlarının uzun süre kullanılmasıyla yapılan binlerce deneyin üzerindeki çalışmalarda kanser yaptığını, Alzheimer rahatsızlığına sebep olduğuna dair veriler var. 4 ya da 5 çeşit ayrı şekilde kansere neden olduğu ile ilgili çalışmaların ciddi olduğunu düşünmemiz lazım. Eğer gerek olmadıkça kullanılmaması yönünde hekimlerin de bilgilendirilmesi lazım. Kişilerin de, şimdi kişiler de kendileri de uyku bozukluklarında bir takım ilaçlardan yararlanmaya çalışıyorlar ya da ailede varsa ki onun aynı ilacını kendisi de kullanabiliyor doktora gitmeden. Bu yönde biz ne kadar bu olasılıklardan uzakta kalacak bir beden sağlığımızın üzerinde odaklanırsak ve daha çok ilaçsız yöntemlerle uykumuzu düzenlemeye çalışırsak bu bizim sağlığımız için ileride önemli olacağını gösteriyor.